Arkadaşlar, gördüğünüz bu bitki kedi nanesi nepata cataria. Ballı babagiller familyasına ait çok yıllık bir bitki. Doğal alanlarda bulunuyor ve 40-100 santimetreye kadar boylanabilen küçük beyazımsı menekşe tonlarında çiçekleri var. Bakın gördüğünüz gibi ve yaprak koltuklarından çıkar. Yaprakları da naneye benzer. Aynı zamanda aromatik ve nane menta kokusu içeriyor. Bitkinin içeriğinde nepetalakton adlı bir madde bulunuyor ki bu da kedilerde oyun oynama, yuvarlanma ve keyif hali oluşturur. Bu yüzden kedi nanesi olarak adlandırılmıştır. İnsanlar için de faydası mevcut. Geleneksel olarak çay şeklinde sindirimi rahatlatmak, hafif sakinleştirici ve uyku düzenleyici olarak tüketilmiştir. Aynı zamanda soğuk algınlığı, öksürük ve mide rahatsızlıklarında da halk arasında kullanılıyor. İşte doğal alanlarda bulunan kedi nanesi otu.